E H A'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Sırada Suriye var. Suriye'nin başkenti Şam'dır. Yüz ölçümü yüz seksen beş bin kilometre karenin üstündedir. Nüfusu yirmi üç milyondur. Para birimi Suriye lirasıdır. Ana dili Arapçadır. Suriye'nin tamamı Asya kıtasında bulunmaktadır. Suriye çöl iklimine sahip bir ülkedir. Suriye'nin tek geçim kaynağı tarımdır. Doğal kaynakları petrol ve doğalgazdır. Komşuları Türkiye, Irak, Lübnan, Filistin ve Ürdün'dür. Suriye'nin deniz komşuları Yunanistan'dan Fas'a kadar uzanmaktadır. Ve son olarak Suriye'nin en turistik üç yeri: Az Azem Sarayı, Halep Kalesi, Şam Sultan Selim Camii. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuz Suriye'nin komşularından biridir.